Arka, başla. Evet arkadaşlar, bugün bir yarışma düzenleyelim. Burada bu yaptı, şuradan gideceğiz, şuradan gideceğiz. Hadi başlayalım.
Nefes ve annesi bugün parkurda.
Anne hadi başlayalım.
Hadi bakalım kim kazanacak? Kimi destekliyoruz?
Başla.
<laughs> Buradan olduğunu kesinlikle bilmiyorum.
Ben Nefes'i destekliyorum.
Anne parkur bitiyor.
Önüme geçtin. Allah arkadaşlar, Nefes benim önüme geçti. Burası da tek kişilik olduğu için ben geride kaldım. Eyvah, çok yol kaybettim.
Diyor ya. Parkurun buraya geldim.
Oraya ben hayatta çıkamam. <laughs> Ben oraya çıkamam.
Annesi pes ettim diyor.
Ben oraya çıkamam. Ben buradayım.
Ama büyükler yiyor ya.
Ah, çok yoruldum arkadaşlar.
Anne ama ayakta durman lazım.
Ah, Nefes kazandı, ben bittim.
Her zamanki gibi Nefes kazandı. Çünkü annesi bir parkuru atladı.
Hadi gel burada sallanalım Nefes.
Diskalifiye oldu.
Anne dur ben, anne ben seni şa- anne ben, önce ben seni şaylandırayım, sonra ben, sen beni şaylandır.
Tamam. Sallandır bakalım.
Tamam.
Biraz dinleneyim değil mi arkada? <laughs> Ay. Çok güzel arkadaşlar. İşte sallanmak ne güzel değil mi? Burası da Ozmo dünyasıymış.
Arkadaşlar biz buraya yemek yemeye gelmiştik ilk defa. Buraya doyduk oynayayım dedik.
Hadi gel şimdi ben seni sallayayım.
Evet.
Gel bakalım.
Yapacağım. Yapacağım. Utanacağım ben.
Uzan bakalım.
Arkadaşlar baba video bitti diyene kadar bitirme.
Hoppa.
Peki kızım.
Nefes video çekelim dedi arkadaşlar. Bu parkurumuzu size göstermek istedi. Nefes'in Oyun Dünyası kanalına abone olmayı, like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize iyi akşamlar.
Bay bay değil, daha bitmedi.
Daha bitmedi.
Daha bitmemiş.
Anne duyun diğer parkura geçeceğiz, diğer yere.
Bitmemiş.
<laughs> Peki devam etmek istiyor Nefes.
Buranın her, her yerini anlatacağız ve yapacağız.
Tamam, hadi
Sıra burada
Ne bakayım?
Nefes devam etmek istiyormuş.
da.
Burada ne yapılıyor?
Burada boya yapacağız. Bir boya çıkar.
Geç bakalım. Ben tutuyorum, sen oradan geç.
Anne ben anlamadım.
İyi de ben seni kaldırırım da sen beni kaldıramazsın.
Benim kalkmıyor ki.
<laughs> Hayatta kalkmaz.
Peki şöyle yaparsam.
Babası da destek verdi Nefes'e. Bakalım beni kaldırıyor. Arkadaşlar beni kaldıramıyor. <laughs> Yavaş.
Nefes bir dakika.
Beni kaldıramıyorlar.
O parkur çok zordu arkadaşlar.
Arkadaşlar biz onu yapamadık diye duydum.
O yüzden atladık.
Anne, annemi ben seni çeviriyorum. Sonra sen beni çevireceksin. Olur.
Na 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 na
Ve
Düşersin, düşersin tamam.
na na na. Şimdi gel ben seni çevireyim. Bak çevirmem.
ama hızlı.
Gel burada otur güzelce.
Ama hızlı.
Tamam, hızlı.
Başla.
Nefes hızlı çevrilmeyi ve hızlı sallanmayı çok seviyor.
Siyah ben ben doydum. Siyah salıncakta.
Hangi sallanıyor?
Anne çeviriyor. Anne ben uçak. Anne ben dikkat ederim sen ona bin.
Hayır hayır, sen bunu da şey yapma. Tamam. Sen gel direkt buraya bin. Bağlamışlar zaten. Arkadaşlar kapaklar sanırım açılmış, bağlamışlar.
Aa bak. Aa sayıyorum. Aa böyle sayıyorum. Sen de bir sayı. Ya anne.
<laughs>
Ya böyle sayıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir ayağımızı ileri, bir ayağımızla geri, şöyle şöyle. Geri ve ileri. Ay, yorucu bir parkurdu. Bence artık burada bitirelim.
Ay bitmedi daha her şeyi öğretmedi.
Ne kaldı öğretmediğimiz?
Bak oraya. Ne kaldı? Oraya.
Burada ne yapacağız ki?
Orada şey. Dur dur. Dur.
Devam, devam et, durdurmaya gerek yok
Ya
Devam ediyorum.
kendini.
baba anneme anlatıyor.
Tamam sen anlat.
Oraya.
Benim ayaklarım tırmanma çıktı arkadaşlar.
Anne sen de oraya git. Başla.
İşte arkadaşlar bu da dolgumuz.
Allah! Arkadaşlar benden bu kadar. Aa, ne yapıyorsunuz Nefes Hanım? Nefes Hanım kendinize gelin. Düşersin gel anneciğim. Orada parkur yok.
Aa baba.
Gel.
Anne itfaiyeci sen gibisin.
Hadi zıpla.
Nefes bak buna geç zıpla.
Zıpla. Bak buraya.
Anne hayır sen onda ben burada.
Oy kırılmış ki onlar.
Evet.
Hadi sen burada zıpla. Ben de duruyorum.
Sen oraya git.
Ben de burada zıplıyorum. Na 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 na. Beni taşır mı sence bu?
Bak. Taşı be. Bak taşıdı. <laughs> Aa, canım kaydı.
Artık bence
Arkadaşlara veda edelim artık.
Bay bay.
yolculuğa başlıyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Biz eve dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Hepinize bay bay. Parkurumuz bu kadar.
Ama video bitti.